sıfır virgül dört devirli olmak üzere ondalıklı sayısının eşiti nedir? Öncelikle sayıyı açıkça bir kere daha belirtelim. dört devirli ise sıfır virgül dört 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 sonsuza kadar giden bir sayı serisinden bahsediliyor. Hemen formülümüzü verelim. Görmüş olduğunuz gibi sayının tamamı eksi devretmeyen kısım. Hemen yazalım. Sayının tamamı dört. Eksi devretmeyen kısım sadece sıfır bölü virgülden sonra devreden rakam kadar dokuz. Virgülden sonra devreden sadece dört var. Bir tane var. dokuz. Devretmeyen rakam kadar sıfır. Devretmeyen bir rakam yok. Cevabımız dört bölü dokuz B şıkkı. üç virgül iki devrediyor. Ondalıklı sayısının eşiti nedir? Hemen formülümüzü bir kere daha hatırlayalım. Buna göre değerlendirme yapalım. Sayının tamamı otuz iki. Eksi devretmeyen kısım sadece üç. Bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz. Sadece iki devrediyor. Demek ki bir tane dokuz. Virgülden sonra devretmeyen rakam yok. Sadece dokuz olarak kaldı. otuz ikiden üç çıkarsa yirmi dokuz bölü dokuz. Cevabımız D. beş virgül on iki devirli olmak üzere ondalıklı sayısının eşiti nedir? Öncelikle sayıyı açıkça yazalım. beş virgül on iki devirli beş virgül on iki, on iki, on iki sonsuza kadar giden bir sayı grubuyla karşı karşıyayız. Formülümüzü belirtelim. Sayının tamamı beş yüz on iki. Eksi devretmeyen kısım sadece beş. Bölü virgülden sonra devreden rakam kadar dokuz. Virgülden sonra devreden rakam iki tane var. O zaman iki tane dokuz. doksan dokuz oldu. Virgülden sonra devretmeyen kadar rakam kadar sıfır. Devretmeyen rakam yok. beş yüz on ikiden beş çıkınca beş yüz yedi bölü doksan dokuz sayısına ulaşırız. C şıkkı. beş virgül yirmi üç sadece üç devrediyor. Ondalıklı sayısının eşiti nedir? Onu yazalım açıkça. beş virgül yirmi üç, üç devretmek üzere beş virgül iki üç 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 sonsuza kadar giden bir sayı grubu. Hemen formülümüzü yazalım. Üzerinde değerlendirelim. Sayının tamamı beş yüz yirmi üç eksi devretmeyen kısım, bakınız sadece beş ve iki yani elli iki sayısı bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz. Devreden sadece üç var. Bir tane dokuz. Devretmeyen kadar sıfır. Virgülden sonra devretmeyen sadece iki var. Bir tane sıfır, yani sayımız doksan oldu. beş yüz yirmi üçten elli iki çıkarsa dört yüz yetmiş bir kalır. Aşağıda da doksan sayısı mevcuttu. A şıkkı.